Aracımız Ford Fiesta doksan binde orijinal triger kayışı var. iki bin yedi model. Çatlaklar göründüğü gibi. Kayış çatlamaya başlamış. Az daha binseymiş. Trigeri sıyırma noktasına gelecekmiş. Triger değişimi yapıyoruz şu an. Triger, trigerlerimizi beş yıl veya doksan bin seksen bin kilometrede araç kataloğundaki verilerine göre kayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bu araç doksan binde ama yıl olarak doldurduğu için, hem kilometre hem yıl olarak doldurduğu için kayış bu hale almış. Triger bilyasının bilyası herhangi bir ses yok. Gayet güzel. Fomoko orijinal. Zaten ilk trigerini biz değiştiriyoruz aracın. Bilyede herhangi bir sıkıntı yok ama kayış çürümüş.